Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. yirmi dokuz Ocak'ta açıklanan son yirmi dört saatlik verilere göre, doksan dört bin yedi yüz seksen üç yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı yüz yetmiş dört olarak belirlendi. Tedavisi tamamlanan seksen üç bin iki yüz altmış bir hasta taburcu olurken bugün dört yüz kırk bin on yedi test yapıldı. Bakan Koca da sosyal medya hesabından vaka tablosuyla ilgili paylaşımda bulundu. Bakan Koca, vaka sayılarında görülen omicron varyantı kaynaklı artış umut kırıcıymış gibi anlaşılmamalı. Virüs eski gücünde değil. Salgının endişe verici dönemi artık geride kaldı. Tedbirlere uyarak, aşılarımızı aksatmadan hayatımıza devam edeceğiz. Dünyanın gündemi normale dönüyor ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.